Evet, Tutankamon'un ismini yazıyoruz. Ee, öncelikle e, kartuş çiziyoruz. Kartuş dediğimiz şey e, kralların e, böyle oval biçimindeki bir kartuş. Bu kartuşların içerisine e, hiyeroglif alfabelerini çiziyoruz. E, burada e, hükümdarlık, imen, e, Amun'un simgesini, sembolünü çiziyoruz. E, sonra su biçiminde zikzak olan N harfi, bu Amun, bu N harfi ve e, E harfi, bu papirüsteki E harfi, bu E harfi. Ankh sonsuz yaşamın sembolü, e, yaşayan, yaşayan e, Ankh, e, Ankh'ın sembolü. Bu T sembolü, T harfi. E, civciv e, bir e, U harfi, U harfi, O ve U olarak geçiyor ve T harfi, tekrar T ve e, Ş, Şema, Şema harfi, Güney e, Mısır'ın sembolü ve aynı zamanda e, Heliopolis'in sembolü ve Heka, Güney Heliopolis'in Heliopolis'in hükümdarı. Evet, e, Amun, buradaki Amun, Amun güneş tanrısı, tanrısı, burası. Buradaki T ve U ve şey tut, tut oluyor. Ankh e, sonsuz dediğim gibi Ankh korur, can verir. Evet, e, Heka aşağı ve yukarı, aşağı ve yukarı Mısır'ın hükümdarı. Bu Heka. Bu da bu sembolde e, Usu, A, V, N, V.